Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerflerimi tanıtacağım size. Yani benim böyle silahlarım var. Almışlar. Tabii ben o zaman doğmamıştım ama olsun. Şimdi size tanıtacağım. Adlarını bilmiyorum ama neyse tanıtayım. Şimdi videoya geçelim. Evet. Ben ilk olarak büyük silahlarla başlamayı seviyorum. İlk olarak böyle bir silahımız var. Böyle mavi şekil şukul falan. Üstü açılabiliyor. Bakın içi de dolu. Bakın mermi var. Bakın tam şurada. Bakın gördünüz mü? Evet. Sonra bakın şarjör de şöyle çıkartılıyor. Önde bir tane tuş olacak. Şu anda gözükmüyordur. Tabii çıkartıyoruz öndeki tuşa basılı tutarak. İçi de dolu. İçini de doldurabiliyoruz. Burada bir tane ok var. Ok nereye işaret ediyorsa mermileri oraya doğru koyuyoruz. Aa, bakın. Bak ok olmasa mesela yanlış koyuyorum. Evet. Şurada da bir tane bir tuş var. Onunla da basıyoruz. Şuradaki büyük tuşlara ateş ediyoruz. Bakın bir ateş edeyim. Ay lan ne oldu? Tabi bazen silahlarda hata olabiliyor. Eski ise silahlar. Hii, lan. Oh. Korktum. Neyse bir tane ateş edeyim. Siz de görün nasıl olduğunu. Gördünüz mü? Gözüktü mü bilmiyorum da bir dakika ben mermileri alayım. Oy aldım aldım. <laughs> Bu arada şarjörleri dolduracağım. Uğraşmıştım bunları doldurmak için. Bu arada bir sürü silah var. Hepsini doldurmak bir sürü zamanımı aldı. Bir de ödevler falan da olunca. Yani son zamanlarda pek video atamamaya başladım. İşte ödevlerim falan çıkıyor habire. Öğretmen çok ödev gönderiyor. Yani son zamanlarda pek video çekemeyeceğim artık ama işte çekebildiğim kadar çekeceğim. Şimdi bir tane küçük bir tabanca var böyle. Bu arada yeni aldığımız dartları da koyduk içine. Bakın yeni aldığımız dart. Ucu da bir yerlere yapışıyormuş. Cama falan. Bu da yani işte pek anlatılacak gibi değil işte. Şu şurada bir tane tuş var. Hiç bu direkt pili değil, elektronik. E nasıl anlatabilirim ki? İşte bildiğiniz tabanca. Şuradan basıyorsunuz ateş ediyor. Bir de bir dakika. Bakın şuradan da çekiliyor. Buradan. Ateş de edeyim bir tane. Gitti mi bilmiyorum ama gözükmüştür inşallah. Böyle böyle. Bakın yeşil de var aynısından. Bu da aynısı. Aynı şekilde. <laughs> Bir tane de böyle minnak bebek bir tabancamız var ama vallahi bebek memek dalga geçmeyin, çok güçlü. Bir dakika ben şunu bir mermileriyle değiştireyim. Birazcık kötü çünkü bu mermiler.
Bazı mermiler kırık kırıldı da. Ucu falan yırtık. Bakın ateş ediyorum. Gözüktü mü? Tekrar bir ateş ediyorum. Bakalım gözükecek mi? Birazcık geri gideyim de gözüksün bari. Orada hızlıca bir şey geçmiş olması gerekiyor. Tabi göründüyse bilmiyorum. Son iki silahım kaldı bu arada. Bir de şunu da göstermek istiyorum. Oynarken gözlüğümüze, gözümüze mermi girmesin diye takmamız gerekiyormuş bunu. Nasıl gözüküyorum? Camı da plastikten. Yani sert bir şey. Ve turuncu gösteriyor. Bakın. Turuncu gösteriyor. Yani odaklanmak için güzel bir gözlük. Bir de oy, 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 böyle bir silahımız var. Birazcık ağır tabii. Bakın. Böyle bir şey. Ucu var böyle. Buradan diskler atıyor. Ucundan. Hatta diskleri de göstereyim. Bunun anlatılacak çok şey var. Bakın şurada bir tane bakın. Şurada bir düğme var. Bunu aşağıya çekiyoruz. Sonra şuradaki şarjörü çekiyoruz. Bakın disklerde şöyle. Böyle bir diski var. Tabii atsam, atmak isterdim ama atamam çünkü bunun pili bitti. Pillerini de alacağız. Hatta ha dur almıştık. De şimdi getirmeyeceğim ya. De neyse. Bakın bir de şunun arkasında bakın şurada bir şarjör koyma yeri var. Bakın o da yedek sanırım. Yedek. Bakın koydum. Ve bu da sağlam bir şey. Şöyle kullanılıyor. Bir dakika. Ve bu arada şunu da çekmeniz çok önemli. Şu şurada bir tane kırmızı bir şey olacak. Bakın şurada kırmızı. O kırmızıysa bunu hemen yeşile getirin şuraya. Getirin yeşile. Allah Allah. Ama yeşile getirince çalışıyor. Pili olmadığı için çalışmıyor. Evet, son bir silahımız kaldı. O da bayağı güzel bir silah. Bakın. Normalde bunların da şöyle roketleri vardı da. Ben bebekken onları yemişim. <laughs> Ne yapayım? Bebekken bilmiyormuşum. Yemişim. Şuradan atılıyor. Şöyle bum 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 diye ama roketler olmadığı için atılmıyor. Ve bu arada üstünde de şöyle bir açma yeri var kontrol etmek için. Bakın şuradan buradan yine mermiler gözüküyor. Neyse kapatayım ben. Bir de size şarjörünü göstereceğim. Bakın şarjörü alttan.
Ay yanlış şeye bastım. Bunun pili var bu arada, ateş edebilirim. Bakın on, on şarjörlük. Bayağı güzel bir şey. Hatta ateş edeyim şimdi ben hemen. Evet, edeceğim ateş. Ve bu arada taramalı. Taramalı derken göstereyim işte dırrrr diye gitmiyor da. Birazcık bir kendine gelsin silah. Allah Allah. Dur ya, niye atmadı bu? Ya yine mi takıldınız? Al işte. Arkadaşlar yine takılmış mermi. Şu bozuk olanlar takılıyor da. Kapatayım ucunu. Evet. İnşallah bu sefer yine bozuk çıkmaz. Gördünüz mü? O yine mermiler kalmış. Bakın on şarjörlük bu yüzden güzel yani. Sık sık bitmiyor. Evet, <laughs> mermi bitmiş. Bakın bütün şarjörü boşalttım. Ve bu arada doldurmak için de şöyle yapıyorsunuz. Bakın bu aşağı doğru gidiyor. Gidiyor. Ben bu arada bu mermileri tekrar dolduracağım. Bir dakika. Çok azıcık bekleyin. Tamam. Çok azıcık. Oha, yatağın üstü full mermi. Yuh yuh. Bir dakika. Şu anda elimde tam on tane mermi duruyor. <laughs> Dur, havadan bir atacağım, bakalım nasıl bir görüntü olacak. Neyse dolduracağım. Bu arada nasıl doldurduğumu da görün. Nasıl doldurduğumu öğrenin. Bakın şurada o buraya doğru işaret ediyor. Yani benim benim bakayım nereme geliyor? Soluma denk geliyor. Evet, yani benim soluma doğru, sizin sağınıza doğru olması gerekiyor. Ama istediğiniz türlü koyamazsınız bunu. Çünkü istediğiniz türlü koyarsanız yani ters gider. Ters olduğu için de yani ne bileyim anlatamıyorum işte. İşte gitmez mermiler. Öyle diyeyim ben size direkt olarak. Ya şunu da bir at koymasam ki içine ya. Yok yok. Mermi mermidir. Bozuk bozuk güzel yok. Mermi mermidir. Değil mi? Atmayı da planlıyoruz aslında. Allah Allah, ben başka mermileri de mi aldım yoksa şaşırarak? Çünkü bir zorlanmaya başladım silah.
Neyse. Bu arada şey e, sokarken bir şeye basmanıza gerek yok. Direkt kendisi girer. Anladınız mı? Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bugün sizlere güzel burada duran nerflerimi tanıttım. Ya var ya, gıcık oluyorum ya şuna da, Allah Allah, gel şuraya. Ha. Nerflerimi tanıttım. Güzel. Büyük, küçük. Yalnız bunlar e, fiyata gidiyor. Mesela şu doksan lira. İşte pahalı. Valla kaç lira olduğunu bilmiyorum. Çünkü eski silahlar bunlar. Yani abimden kalma. Abime almışlardı bunları, babam, annem. Yani bayağı güzel silahlar bunlar. Keşke şunda da ateş edebilsem ya. Bir daha mermi, bunun bir daha pilini doldurursam söz ateş edeceğim. Söz. Başka ateş etmediğim kaldı mı? Şununla etmedim. Şununla ettim. Neyse neyse ya. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bunun gibi silah tanıtımı veya başka oyuncak tanıtımları gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada yorum da atın. Tamam mı? Bildirim zilini de açın ki haberdar olayım.